Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 13 Haziran Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Dünya yine zorlu sınavlardan geçiyor. Savaşların gölgesi genişliyor. Gerilimler yalnızca cepheleri değil, market raflarını, enerji fiyatlarını ve günlük yaşantımızı da etkiliyor. Bugünkü haberlerimiz sadece siyasi ya da ekonomik gelişmeleri değil, aynı zamanda sıradan insanların umutlarını, endişelerini ve mücadelelerini de yansıtıyor. Orta Doğu'daki çatışmaların cebimize uzanan etkilerinden, barış isteyenlerin sesine kulak vermeyen politikalara, iklim kriziyle birlikte kuruyan topraklardan daha pahalı hale gelen tren yolculuklarına kadar pek çok başlıkla karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. Değerli dinleyiciler, Orta Doğu'da yükselen İsrail-İran gerilimi yalnızca iki ülke arasında kalmadı. Küresel piyasalarda yoksulu da etkileyecek fırtınalar estirdi. Altın ve petrol fiyatları hızla yükselirken dünya ekonomisinin dengesi bir kez daha savaş tehdidiyle sarsıldı. Olan yine ekmek derdindeki vatandaşa, markette fiyat etiketine ve akaryakıt istasyonundaki pompa başına oldu. Sabah saatlerinde İsrail'in İran'a düzenlediği hava saldırıları petrol piyasasında şok etkisi yarattı. Brent tipi ham petrol ve Amerika Birleşik Devletleri menşeli WTI petrolü yaklaşık %12 zamlanarak son dönemin zirvelerine ulaştı. Bu artış savaşın henüz bölge dışına yayılmadan bile küresel enerji maliyetlerini nasıl etkilediğini açıkça gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri menşeli WTI ham petrolünün varil fiyatı 76,22 dolara çıkarken Brent petrol 77,46 dolara kadar yükseldi. Uzmanlar çatışmaların Hürmüz Boğazı gibi stratejik geçitlere sıçraması durumunda enerji akışının sekteye uğrayabileceği konusunda uyarıyor. Global Risk Management'ten Lohmann Rasmussen, en büyük kabus İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatması olur. Bu dünya petrol arzının %20'sine doğrudan darbe demek diyor.
İngiliz Denizcilik Güvenliği Ajansı da Basra Körfezi ve çevresindeki deniz trafiğinin artan risk altında olduğuna dikkat çekti. Kısacası deniz yolları tehlikede ama en büyük fatura yine günlük yaşamın yükünü taşıyan halklara kesiliyor. İran Petrol Bakanlığı saldırılarda rafineri ve depolama tesislerinin zarar görmediğini iddia etti. Rafineri faaliyetleri sorunsuz devam ediyor açıklaması yapılırken piyasaların buna pek kulak asmadığı görülüyor. Çünkü savaşın gölgesinde güven zaten çoktan fiyatlandı yahut da zamlandı. Savaş tehdidi sadece enerjiyle sınırlı değil, altın gibi güvenli liman varlıklara yönelim arttı. Ons fiyatı %0,8 artarak rekor seviyelere yaklaştı. Dolar da değer kazandı. Buna karşılık Avustralya ve Yeni Zelanda gibi ülkelerin para birimleri düşüşe geçti. Bu gelişmekte olan ülkeler için ithalatı pahalılaştıran bir gelişme. Zaten yüksek olan hayat pahalılığına bir de bu küresel krizler eklenince sabit gelirli vatandaşlar için denklemi tutturmak her geçen gün zorlaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan düşük enflasyon verileri sayesinde faiz indirimi beklentileri güçlenmişti. Ama İsrail-İran gerilimi bu iyimserliği hızla gölgeledi. İsrail'in Tahran dahil birçok İran kentini hedef aldığı hava saldırıları nükleer tesisleri de vurdu. İran saldırıya misilleme olarak 100 civarında İHA'yı İsrail'e gönderdi. Siyasi gerilim tırmanırken bu çatışmanın sadece Orta Doğu'yu değil tüm dünyayı ekonomik bir savaş alanına çevirdiği ortada. Ev kadını pazarda meyvenin fiyatını sorgularken, işçi sabah otobüse binmeden önce akaryakıt zammını düşünürken akıllardaki soru şu: bu savaşlar kimin savaşı? Faturası neden hep bize? Barış çağrısına cevap: Ukrayna ile silah üretimi. Avrupa'da savaşın gölgesi büyürken Almanya'da bazı Sosyal Demokrat Parti SPD üyeleri savaşı değil barışı savunan bir bildiri yayımladı. Bu bildiride savaşın daha fazla silahla değil diyalogla ve karşılıklı güvenle önlenebileceği vurgulandı. Bildiriyi yazanlar Almanya'yı ilk hedef haline getireceği korkusuyla Almanya'ya yeni Amerikan füzeleri yerleştirilmesine de karşı çıktı. Alman medyasında ve birçok siyasetçiden gelen tepki öfke dolu ve nefret içerikliydi. Ancak asıl yanıt Perşembe günü Kiev'den geldi. Sosyal Demokrat Savunma Bakanı Pistorius bu çağrılara kulak vermek yerine Almanya ile Ukrayna'nın uzun menzilli silahların ortak üretimine başlayacağını duyurdu. Savunma Bakanı Almanya'nın Ukrayna'ya 1,9 milyar euro daha askeri destek sağlayacağını açıkladı.
Bu yardımların çoğu savaş teknolojisi için kullanılacak. Barış isteyenler bu kararları kaygıyla izliyor çünkü daha çok silah, daha çok tehdit, daha çok ölüm, daha çok yıkım ve daha büyük bir savaş riski demek. Ancak hükümet bu tepkileri gerçeklikten kopuk olmakla eleştiriyor. Oysa bu insanlar gerçeklikten değil, korkudan konuşuyor ve içten bir dilekleri var. Savaşın sona ermesi, sevdiklerinin güvende olması, çocukların barış içinde büyümesi. Dünyadaki bu karanlık dönemde hala barışı savunma cesaretini gösterenlerin sesi belki zayıf ama çok kıymetli. Onlar silahların değil, insanların kazandığı bir geleceğe inanıyorlar. Değerli dinleyiciler, görünen o ki SPD'nin barış manifestosu tartışma yarattı. Asıl tehlike metin değil, tartışmadan duyulan korku. Almanya Sosyal Demokrat Partisi SPD içindeki barış yanlısı grupların yayımladığı Barış Manifestosu kamuoyunda sert tepkilere neden oldu. Aralarında SPD'li siyasetçiler Rolf Mützenich ve Ralf Stegner gibi isimlerin de bulunduğu çok sayıda partili tarafından imzalanan metin, Almanya'nın Rusya ile girdiği silahlanma yarışına yönelik temkinli sorular yöneltiyor. Ancak manifestoya gelen tepkiler kamuoyunun bu konuda bir tartışmaya kapalı olduğunu gözler önüne seriyor. Tepkilerdeki sertlik adeta bir panik havası yaratmış durumda. Zira hakim anlatı olan Rusya ile silahlanma kaçınılmazdır açıklamasının veya iddiasının sorgulanmasından duyulan rahatsızlık açıkça hissediliyor. Barış çağrısında bulunan metin Almanya'daki mevcut dış politika anlayışına yönelik örtük bir eleştiri içeriyor. Ancak bu eleştiriler bazı medya organları ve siyasi çevreler tarafından Putin'e yakın durmakla suçlanarak bastırılmaya çalışılıyor. Bu durum farklı görüşlere tahammülün giderek azaldığını ve toplumsal kutuplaşmanın derinleştiğini gösteriyor. Almanya'da demiryolu taşımacılığının önemli aktörlerinden Deutsche Bahn gelen yoğun eleştirilere rağmen aile rezervasyonu uygulamasını kaldırma kararında ısrar ediyor. Özellikle çocuklu ailelerin uzun yolculuklarda birlikte olmasını mümkün kılan aile rezervasyonu uygulaması 15 Haziran'dan itibaren kaldırılıyor. Bugüne kadar ikinci sınıfta 5 kişiye kadar olan aileler için 10 euro 40 sente yapılan bu rezervasyonlar yeni düzenlemeyle ciddi şekilde pahalanacak. Örneğin iki çocuklu bir aile artık bu hizmet için 22 euro ödeyecek. Gidiş dönüş için bu rakam 44 euroya çıkıyor. Daha fazla çocuğu olan aileler içinse maliyet katlanarak artıyor. Özellikle dolu geçen uzun mesafe trenlerinde birlikte olabilmek için rezervasyon şart. Bu durum küçük çocuklarla seyahat eden aileler açısından güvenlik bakımından da önem taşıyor.
Ancak bu güvenliğin sağlanması artık ailelerin bütçesine bağlı hale geliyor. Deutsche Bahn'ın bu kararı kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Junge Welt'in haberine göre Change.org üzerinde açılan 5 farklı dilekçede uygulamanın sürdürülmesi talep ediliyor. Bir dilekçede şu ifadelere yer verildi. Küçük çocuklu aileler için koltuk rezervasyonu bir lüks değil, zorunluluktur. Öte yandan 16 Haziran itibariyle standart koltuk rezervasyonlarına da zam geliyor. İkinci sınıf koltuk rezervasyonu ücreti 30 sent artarak 5,5 euroya çıkacak. Değerli dinleyiciler, Almanya'yı zor bir yaz bekliyor. Almanya'da yaz sıcaklıkları artarken uzmanlar uzun sürecek bir kuraklık konusunda uyarıyor. Yağışların yetersiz kalması toprakların kurumasına ve tarımsal üretimin tehlikeye girmesine yol açıyor. Bu durumun gıda fiyatlarının yükselmesine neden olabileceği ifade ediliyor. Kuraklık ormanları da etkiliyor. Ağaçlar zarar görüyor, yangın riski artıyor. Uzmanlar bu yazın ve sonbaharın aşırı sıcaklıklarla birlikte mega sıcak hava dalgasına sahne olabileceğini söylüyor. Değerli dinleyiciler, bir haftanın daha sonuna geldik. Gerilimlerin, krizlerin ve belirsizliklerin arasında hala barışı, umudu ve dayanışmayı savunanların sesi az da olsa duyulmaya devam ediyor. Biz de burada siz değerli dinleyicilerimize sadece haberleri değil, aynı zamanda düşünme ve sorgulama fırsatı sunmaya çalışıyoruz. Hepinize sağlıklı, sakin ve huzurlu bir hafta sonu diliyoruz. Sevgiyle ve merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.